Kardeşimiz demiş ki abi demiş en uzun kelimeyi bulup içindeki harf sayısı kadar mermiyle win ol demiş. 50 bin like gelecek demiş. Kardeşim en uzun kelimeyi buldum da yani bunu okuyana helal olsun. 10 kere denedim okuyamadım. O yüzden ben okumayacağım. Siz okuyabiliyorsanız söyleyin. İçinde 70 tane harf varmış arkadaşlar. O yüzden 70 mermi yapacağız. Hemen ben şöyle lootumu yapayım. Evet arkadaşlar bir pompalı ve bir tane kar 98'de challenge'a başlıyorum. Aha adamı gördüm. Arkadaşlar ona sinsice yaklaşalım mı? Ulan böyle pek sinsi olmadı ama neyse. Gel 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 gel. Hop. Kar 98 ile bir anda yok oldum. Demek arkadaşını çağırdın ha? Sıkıntı sıkıntı. Arkadaş sinir olmuş. Evin içine girersin ha? O patladı güzel. Oğlum soldan da geldi. İki kişiymiş. Geldi. Abi şu pompalıyı kullanamıyorum ya. Vallahi benlik değil arkadaşlar. Alan dışıyız, o yüzden hemen şöyle arabayı kurdum. Abi şurada canımızı dolduralım. Son 3 kişi kaldı bu arada arkadaşlar. Aha geldi geldi geldi. Kar 98 denemeseydim keşke.